Herkese merhaba arkadaşlar. Dizi Haber kanalında hoş bulduk hepinizi. Sizler için Özge Yağız ve Gökberk Demirci'den yepyeni bir video ile yine karşınızdayım. Çiftimizin yepyeni görüntülerinden spor salonundan tutmuş yürüyüş yaparken paylaştığı özel paylaşımlar, Instagram sayfasında paylaştıkları sık sık en güzel görüntüleri ve Gökberk Demirci'nin Yemin dizisinden paylaştığı kamera arkası görüntüleri sizler için video haline getirip sunmaya devam ediyorum. Umarım hazırladığım videoları beğenip sizler de kanalımı izleyip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yepyeni paylaşımlarla, yepyeni görüntülerle görüşmek üzere. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.